Sizlerle nasıl ım, Gangsta Paradise'nin müziğini yapılır onu göstereyim. İlk önce ben yaptım, şu an böyle. Bakın isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi bu, bu çok fazla bug var. Ondan dolayı fazla bug olabilir. Şimdi gidelim bakalım. Buradan yeni şarkı diyoruz. Um, Gangsta Paradise Download. Arkadaşlar ben yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şarkıyı oluşturduk. İlk önce geliyoruz buradan. Bateri makinesini şarj. Yani bunu hemen seçelim. Ondan sonra aşağıya iniyoruz. Ve bunu işaretliyoruz. Hemen şu yapalım. Bunu full'e getiriyorsun. Ve bu üstteki şeyden dansı tıklıyorsunuz. Göstereyim neye tıklayacağınızı. Şuradaki. Evet, kayda başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle anlamsız olabilir. Yani şimdilik öyle. Az önceki yaptığım gibi yapacağım. Bu arada bu oyun uygulamanın ismi Walkband. Koyarım açıklamaya ismini. otuz saniye böyle bekleyeceğiz. Evet, oldu. Şu an gördüğünüz gibi burada. Buradan battery part, yani bu. Nasıl seçeceğiz? Bak burada gördüğünüz gibi böyle bir şeyler yapabiliyoruz ama bizim yapacağımız bu. Bunu yapacağız. Başlayalım.
Evet. Gördüğünüz gibi şu an böyle. Evet. Şimdi de geliyoruz, bir klavyeyi seçiyor. Burada Volume diye bir şey var. Bunu reklam izleyerek alabilirsiniz. Bakalım nasıl. Böyle bir şey. Evet. Arkadaşlar. Ay yanlış yaptım. En baştan yapmam. Arkadaşlar bu arada konuşmayabilirim çünkü elle yapıyorum lazım bunları. Bu ne? Arkadaşlar bekleyin. Yanlış. Arkadaşlar ben bunu geçilip yapsam olur mu? Böyle yapayım en iyisi. Arkadaşlar küçük hatalar olabilir. Özür dilerim ondan dolayı. Bayağı uğraştım çünkü. Arkadaşlar var biraz. Arkadaşlar oyunda da oyunda oyunda mi e, müzik yapmış. Buradan yine klavyeyi seçip daha önce <laughs> bakın. Evet tamam. Şimdi de yapalım. Evet oldu. Evet bakın. Evet beğeni kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.